Bakalım.
Yok ben içmiyorum boyu.
Güzel mi?
İç iç babacığım iç. Şifa olsun iç.
İçme ya tövbe tövbe.
Havuzdan doldurmuştum ben onu.
Yok içme. Pis olur oğlum.
<laughs>
İç onu.
Pis su mu?
İç baba, karıştır da iç babacığım, bir şey olmaz.
Havuzdaki su temiz değil ki,
Sen iç al.
Bu şirinlerin suyundan getirdim ben size.
pistir.
Sen iç al.
Ay, ne yaptın öyle?
Şirinlerin suyundan getirdim. İç.
Gel.
İç iç, bir şey olmaz. İç babacığım.
Yok sen iç.
Ben içerim.
Sen kaşındın.
Gel. Şirine dönüşürsem ne olacak? Hı?
Sen mi Şirin'e dönüşeceksin?
Yok. İç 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 iç. Nasıl?
Yok, Şirin'e de dönüşmedi.
Oo, bu su çok güzelmiş ya.
Ben içeceğim ya. Gel. Bu ne lan? Bu ne be?
Niye tükürdün?
Sen ne biçim babasın ya? Suyuma tükürüyorsun bir de.
Aa, hepsini döktü.
Ne biçim bu su?
Sen ne biçim bir babasın ya?
İçine boya atmış. Ben diyorum.
Kızlar, suyun tadı nasıldı? Eylül yapma öyle şeyler.
Kötü.
Kötü müydü?
Evet. Anne ben yemek yemedim.
Anne ben yemek yemedim.
Eylül sence kötü mü?
Ben de onu da ben.
Kötü mü?
Pikro boya.
Babacığım.
Ne var?
Biraz hep sürekli telefonla oynuyorsun sen ya. Biraz oyun oynayabilir miyiz?
Aa, sen ne getirdin öyle?
Ben bir tane oyuncak getirdim. Onunla oynamak istiyorum babamla. Ama babam sürekli telefonla oynuyor.
Oyuncak getirmiş.
Ben sana oynarım. Yaparım ben bunu da.
Dur babacığım dur.
Aa, küçük baba diyor ki ben seninle oynarım diyor.
Beraber oynayalım. Beraber babacığım.
Nasıl oynayacağız ki Allah Allah.
Küçük baba ben seninle oynarım diyor.
Aa, küçük babam mı? Küçük babacığım.
Bak şimdi bana bak ne yapacağım.
Hadi getir. Hadi oynayalım birlikte gel.
<laughs> Hadi.
Onu ne yaptın? Bıyıkların gözüküyor sadece.
Aa evet. Küçük <laughs> bıyıkları gözüküyor.
Babacığım oyun oynayalım. Bir de Eylül çekeyim. Eylül sakallı Noel Baba gibi oldu. Dur bakayım bir çek. Çek onu bir. Tam bir Noel Baba gibi oldu Eylül.
Ya çok komik olmuş.
<laughs>
Hadi bakalım ne oynayacaksınız?
Hadi. Babacığım.
Lay baba, lay baba, lay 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 baba.
Babacığım.
Lay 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 lay
Babalar zıplamaz ki. Siz neden zıplıyorsunuz?
Siz baba gibi davranmıyorsunuz.
lay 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 lay.
Neden? Kızlar biraz baba gibi davranın ya.
Hadi gel. Ben bunu yapmaya çalışayım, siz bana gösterin.
Ben bunları
Ben bunu yapmaya çalışayım, siz bana gösterin. Dur.
Hadi yapmaya çalış bakalım. Babası
ya
Bak.
göstersene kızına.
internet yok ki.
Babacığım nasıl oluyor?
Babasına göstersene, kızına
Babacığım
Bunu ver
göstersene
dur.
şunu bana.
babası.
Ben şöyle yapayım.
Dur babacığım. Dur yapamadım babacığım ben. Dur. Ne yaptın?
Siz şaşkın mısınız nesiniz ya? Şu halinize bir bakın.
Allah.
Topla çabuk. Çabuk topla.
Bravo.
Topla. Bak yok. Topla çabuk.
Şimdi hemen buraları toplayacak mısın?
Topla.
Topla bakalım.
Çabuk topla. Topla. Topla.
Ya çocuk olmak ne kadar zor ya.
Toplayacaksın işte.
Hadi toplayalım.
Çabuk.
Evet.
Ya bu neden böyle çalışmıyor? Çabuk şu elini çal.
Eylül'ü mü? Eylül'ü çağırın gelsin. Kapıyı bozmuş.
Geldim babacığım.
Kapıyı niye bozdu bu acaba ya?
Bunu sen neden bozdun?
Ne oldu babacığım? Oyun oynuyordum ben.
Sen tamir eşyalarını getirip bunu bozmuşsun.
Nereyi bozmuşum?
Bak bozmuşsun. Oynayın.
Tamir eşyaları gerekiyor.
Bunu kim bozdu?
Sen Tamir
Tamir eşyaları
Bak.
eşyalarımı getir.
gerekiyor. Çabuk tamir eşyalarını getir.
Ben bozmadım babacığım bunu.
Ya tamir eşyalarımı getir çabuk döverim.
Ne istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Tamir eşyalarımı.
Hangisini istiyorsun?
Hepsini getir işte.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın?
Yaparım işte.
Becerebilecek misin?
Dur babacığım ben yapayım şöyle.
Yok ver.
Dur dur şöyle yapayım.
Ya sen yapamazsın ya bebeksin. Ver şunları. Ver şunları. Vallahi zorunu soyarım. Ver.
Deli misin sen? Babana ne yapıyorsun öyle?
Ver şunu bana. Ver şunu bana. Dur ver.
Ya dur ben yapayım, ver ver ben yapayım.
Ya yok ben yaparım.
Ver.
Sen bebeksin.
Kapıyı yapıyorsunuz. Hadi yapın artık.
Al şunu.
Babacığım bunu ben bozmadım ama babacığım.
Tut. Ver.
Yardım ister misin?
Ver şunu. Yok.
Ben tutayım şöyle şöyle şöyle. Bunu böyle tutayım istersen.
Bu kapıyı sen mi bozdun?
Hayır ben bozmadım.
Doğruyu söyle.
Sen bozdun.
Sadece kapıyı kapattım ben. İşimiz yoktu.
Doğruyu söyle. Sen top oynarken bu kapıyı mı bozdun?
Yapmak lazım. Kameraya konuş.
Ne yaptın? Ha, soruyoruz sana.
Ne?
Kapıyı bozmuşsun. Top mu oynadın yoksa evde?
Hayır top oynamadım ben ya.
Ya bu kapıyı.
Bence ne yaptı biliyor musunuz? Top oynarken sen geçen kızmıştın ya. Bir anda kapıyı şak diye kapatmıştı ya. Bence o zaman kırıldı bu kapı. Ama biz yeni fark ettik.
Ya kızım. Kızım.
Değil mi?
Gel lan şuraya.
Değil mi? Öyle oldu.
Ya bir dövüyorsunuz beni ya.
Yap şunu.
Sen de yaramazlık yapma.
Cezası. Ver şunu. Ver şunu bana.
Babacığım sen yapamazsın dur.
Dur ver. Ver.
Babacığım tamam dur bir de Eylül babam yapsın. O güzel yapıyor.
Hadi bakalım.
Eylül değil. Baba.
Hı.
Ya olmuyor işte. Bozmuş ya çocuk.
Ne yapsak ki?
Beraber yapalım dur hadi beraber.
Ne yapalım? Kimi çağıralım?
Beraber yapalım.
Tamirciyi çağıracağız. Başka ne olur?
Bence de tamirciyi çağırmalıyız.
Tamirciyi mi çağıracağız?
Evet, tamirciyi çağıralım.
Evet işte.
Olmuyor böyle.
Babacığım tamirciyi arayalım mı? Tamirciyi arayalım babacığım. Telefonu getireyim ben.
Tamirciyi çağıralım.
Kesin.
Tamam.
Tamirciyi ara bence sen.
Arayacağım. Başka ne yapacağım?
Olmuyor kapı çünkü bozulmuş.
Bozmuş çocuk işte.
Of, ne kadar yaramaz bir çocuk bu ya. Sürekli başımıza iş çıkartıyor. Şimdi tamirciye de bir sürü para
Yap.
Al babacığım tamirciyi ara hadi.
vereceksin.
Ben şunu
Dur,
Seni paralarını getirmişti değil mi bu be çocuk? Ha, tamirci ona göre para vereceksin.
Alo Alo tamirci mi?
dur.
Hı hı. Ay bu bizim çocuk kapıyı bozmuş. Çabuk gelin.
Hayır tamirci amca ben bozmadım.
Bozmuş işte, hadi gel artık. Hadi kapıda.
Tamam, birazdan geliyormuş.
Tamam babacığım.
Gel yana.
Tamam.
Gel. Bir sürü para vereceğiz ya.
Evet ya, tamirciye bir sürü para gidecek.
Tamam.
Kaldır ne? Ya nerede o?
Aa, tamirci geldi, kapıyı açın.
Merhaba.
Merhaba.
Bak şu kapıyı bozmuş.
Ben Salim Usta. Kim bozmuş bu kapıyı?
Salim Usta mı?
Benim çocuk.
İnşallah kapıyı yapabilir.
Burası mı tamir edilecek?
Şurayı bozmuş.
Tamam. Kim bozdu bunu?
Çocuk mu?
Senin çocuk mu bozdu? Senin çocuk bayağı yaramaz galiba.
Evet ya.
Dur. Çık buradan yapayım.
Bayağı yaramaz bir çocuk. Kayıt.
Bak bak bunu yayınında bozmuş.
Bak bozulmuş. Bunu komple değişmesi gerekiyor.
Aa.
Şimdi de tamircileri yine arayacağım.
Neyi değişmesi lazım?
Baksana bak bak.
Tamirci değil, malzeme gerek.
Sefer baba. Bak bak.
Malzemesi gerekiyor.
Bozulmuş. Ben şimdiden yapacağım bunu.
Çalıyor.
500 TL'ye yaparım ben bunu.
Dur cüzdanımı alayım.
<gasps>
500 TL.
Çal.
Tamam ben diyorum.
Çok para istedim. 500 lira çok.
Dur.
Tamirin dur bak.
<coughs> Tekrar bozabilirsin.
Nasıl yapacağız?
Dur dur ben ustayım. Dur sen ne yapıyorsun?
Dur aldım eşek paramı.
Olacak mı?
Bakalım.
Ben de
Elif. Baba, Elif baba çok para verme,
Bakalım olmuş mu?
bakayım paralarımı.
500 lira. Bak bir bak.
Ana bak.
Hı.
500 lira çok.
Bak az para.
Oldu. Tamam. Sefer Usta tamam. Ver. Çantamı da alayım da.
Verecek misin? Verecek misin ona o kadar para?
Çantam çok güzel çantam.
Çantadan.
<laughs>
Aa, çantası da çok komikmiş.
Çekil çantamı.
Yanlışlıkla yine çantamı getirmişim ya.
Dur yap vereyim.
Sen
Kaç lira istiyorsun?
500 TL almam gerekiyor.
500 çok.
Yok artık.
Şunu da takayım.
Çok 500.
Az vereceksin oğlum.
Hı.
Biraz daha az iste be, çok istedim. 500 çok.
O zaman Eylül babamın hatırına 200 TL versen yeterli. 200 TL.
Oo, 300 lira düştü.
Allah bereket versin.
Tamam.
Dur.
Vay bu benim hakkım. Kapıyı ben tamir ettim.
Dur bizim var oğlum.
Senin oğlak kapıyı bozmuş.
Oğlum bizim var ya bir sürü.
Bu da bahşiş mi? Bu da
Ver şunu bana.
Bahşişini de aldı.
bahşiş oldu. Oh 400 TL.
Ver şunu bana. Bizim
Çok güzel.
Yine
var oğlum.
Tamam.
400 lirayı aldı gidiyor.
Ben gidiyorum.
Allah!
Salim Usta gidiyor.
400 lira para verdin.
Babacım sen Sefer Baba.
Ver şunu. Ne?
Sen tamirciyi parasını verdin.
Ne yapacağız?
Şimdi sen çocuğuna söyle bir daha kapıyı bozmasın. Tamam mı?
Tamam söyle.
İyi bak.
Bak bir kontrol et.
Güzel oldu.
Olmuş mu?
Kapıyı çok güzel yaptı bence.
Bak çalışıyor.
Yani verdiğimiz paraya
Evet.
Çekicini unutma.
değdi.
Çekicini unutma.
Gayet güzel bir parayı da aldı.
Tamam çekicimi de aldım. Çantamı da alayım ben.
Tamiri de yaptı.
Bay
Oh.
Hadi bay bay.
bay.
Teşekkürler. İyi günler.
Paramı teslim.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir rolle Elif bize babalık rolü yaptı.